Selam herkes.
otuz altı sadece.
Arkadaşlar biz MineTG'den atıldık bu arada.
Ben Bora. Aynen.
Nereden atıldık?
Yanlış anlamayın.
Atılınca buraya geldik.
Yoksa MineTG'den atıldık.
Ha.
Biz de o yüzden
Evet.
Biz
<laughs>
CraftRise'de hile yazmaya girdik.
o yüzden sıralama kasıyoruz.
<laughs> Hile yazmaya girdik arkadaşlar.
Ya.
Herkese merhaba gençler, ben Erko. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft CraftRise'de yeni bir troll videosu deneyeceğiz. E, trollün amacı ilk başta sadece yay kullanarak adamları öldürmek. Daha sonra başkalarının marketlerini kullanmak. Kendi marketimizi kullanamıyoruz. Sadece başkalarının marketini kullanıyoruz. En sonda da marketten sadece end taşı alarak oyunu kazanmaya çalışacağız. E, videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu tarzda troll videoların daha fazlasını istiyorsanız da e, videoya like atıp ve yorumlar kısmında da daha fazla troll videosu istiyoruz diyerek belli edebilirsiniz. E, Discord adresi ve Twitch adresi açıklama kısmı var. Oradan bakabilirsiniz. E, isterseniz hemen videoya geçelim.
on üç tane böceğim var. Kesebileceğine inanıyorsan söyle.
Aa, düşmedi.
<laughs>
<laughs> Cidden on üç tane böceğim var bu arada. Şaka değil.
Kaçırdım bizi adamdan.
Hepsini salsana yeşillerin adasını. <laughs>
Öyle yapacağım. Hatta kırmaya gideceğiz şimdi. Şimdi kazma alacağım.
Bende dört böcük var. iki tane golem var.
Ya niye elmas
<laughs>
Yeş.
yok bizim?
Aa dur, ben elmas set yapayım.
Yeşil. Dur. Ben bir fireball alacağım.
Nasıl vuramam ya? Ben paslanmışım yayda iyice.
Ah be aka.
Eskiden Huahwi gibi Katniss'lar atıyorduk.
Elmasla, ay, zümrütle başka ne yapabilirim abi? Yay alabilirim.
İksir al.
Dur. Da, en güçlü yaydan aldım. Öne, önceliğimiz yay koçum.
Görünmezlik istem ne yapabilirsin ki?
Tamam. Bütün iksirlerden de aldım. Girmeden önce içeceğim bak adam.
Görünmezim şu an.
Okum yok.
Lan görünmezim silindi, adamlar koruma almış ya.
Ha, tamam sen onu yok ettiysen tamam. Güzel.
Okum bitti.
<laughs>
Şimdi
Ben geri çekiliyorum arkadaşlar.
Ya Allah. Aha adam beni yola attı.
tamam. Ben şey yapacağım. İksirleri içip koşacağım.
<laughs> Yayla keseceğim.
Yeni tuzak almasalardı.
Alo kanka, gidip ölmeyin. Gidip ölmeyin. Şimdi gelin toplu dalacağız. on altı tane böceğim var.
Ben öldüm.
Bekle bak, on altı tane böcek, dört tane T N T, iki tane Fireball, acele iki.
Hadi yayla kesiyorum, sabahtan beri ölmüyor.
Falan filan Inter Milan. Ee, sonuç.
Şimdi protection basacağım.
Hala protection yok. Aynen.
Evet.
Şimdi protection bastım.
Ya adam cam basmış.
Arkadaşlar daha fazla böcekle oynayalım değil mi? on altı tane yetmez.
Evet evet. Önemli.
Hatta dur şöyle bir şey yapayım dur. Veya böcek ya, ölümüne böcek.
Böcek böcek. Ben golem de salacağım oraya şimdi.
Tamam hadi gelin gidiyoruz.
Bu golem
Hadi siz gelin öyle salacağım.
Hadi.
Adam da golem saldı. <laughs>
Golem çarpıştırması Beyblade gibi.
Hadi bak. İki tane golem alır.
Gidiyoruz değil mi? Hadi gelin.
Golemlere V S attıracağım şimdi.
Aa, su dökmüşler pişer.
Suyu kaplayalım öyle koy.
Adamların ateş toplarıyla yataklarını açıyorum.
Aç aç aç.
<laughs> T N T'si alacağım şimdi oraya iki tane.
Ben sürekli rahatsız ediyorum. Bu Kalebun Efe'nin pingi çok ya.
Ben de rahatsız ediyorum. Hazır mısın?
Yatakları nere lan bunların? Oğlum o ne?
<laughs> Oğuz yardım ediyorum.
Geyler.
Şuraya da bir tane T N T. Yatakları açık şu an, yatakları açık.
Arkadaşlar rahat olun. Oğlum T N T
Ya
Yataklar
yataklar.
obsidyen yok mu?
Bekle dur dur. Dur dur dur.
Üstünde cam var. Obsiden yok. Dal dal dal.
<laughs> otuz bir Necip ölüyor.
Bekle şuraya kırdım.
Öldü otuz bir Necip.
<laughs> Ender fişler öldürecek onu.
otuz bir Necip'i öldürdüm.
Kırıldı kırıldı.
Öl öl, ölmesi lazım onun.
<laughs>
<laughs>
altmış iki tane şeyim var lan, altınım var.
Oh.
Benim on üç tane zümrüt, on dört
üç, dört, dört stack okum var.
Bir golem.
Yeşil bize geliyor, yeşil bize geliyor.
Atlıyorum dur.
Ben atlayamam şu an, üstümde çok fazla şey var.
Deri gel, deri gel.
Ender Pearl'e Ender Chest
Adamı okla tutamam.
Aa, hayır golem no. Ben- tamam ben de geliyorum olsun. <laughs>
Ender Chest'e atın. Gidin base'e.
Ben direkt koşuyorum hacı. Rahat olun.
Aga ben öldüm direkt.
Adamı okla düşürüyorum.
Tamam, beş stack okum var. beş stack okum var, sorun yok. Nerede adam?
Nerede? Ortada.
Şurada.
Nerede şeyde.
Şuranın arkasında.
Neredeydi adam?
Adam yuku...
Ortada yukarıya yol çekiyor. Dur.
Adam.
Hala dört tane şeyim var arkadaşlar.
Aha vurdum orada. <laughs> Aradan vurdum.
Fireball.
Aynen fireball lazım.
Yapıştır. Fireball lazım.
Alıyorum.
Fireball.
dokuz tane fireball'um var. Geliyor.
Lan
Düşürdü beni ya.
Egemen.
ben...
Aa, let's go.
Let's go.
Hadi bakayım G G.
Kolay.
Hadi bakayım.
otuz bir.
<laughs> Arkadaşlar bu squad çok güçlü sanki ya.
<laughs>
<laughs> Aga oturup burada bekleyeceğiz işte.
Çık. Tamam bekleyin burada.
Erko videoda mısın şu anda?
M T C ekibi sıralama kası.
Ne?
Şeyde misin?
Minetc.
Neydi?
Ya, videoda mısın?
Evet. <laughs>
Arkadaş selam herkes.
Selam herkes. <laughs> Squad tenisi bu arada. Portakal dansı.
Abi en sevdiğim.
Ya oğlum bazı şeylere yetki koymuşlar.
Evet.
Değil mi?
Nasıl yapmış olabilirler? Bunlar hazır oğlum.
Eskiden hepsi bedavaydı.
E, şey yapsak gidip neydi yap?
Şikayet etsek sunucuyu kapattırmaya kadar gidebiliriz.
Aynen aynen.
Veya
Hız,
Parayla satıyorlar diye.
kendileri baştan kodlamış olabilir mi? Sanki
Aa,
hızlı dep.
onları.
hayır.
Direkt permission koymuşlar. Bizim de permission'ımız yok işte.
Onu parayla satıyorlar yüksek ihtimalle.
Hı hı.
Can.
O eklen,
Bir
Can.
eklenti değil, modu yapan adama gidip söylesek
Can. Hadi git şey yap.
Adam geldi, adam geldi.
Abi adam gelmiş yandan.
Tamam.
Tamam iyi bir şey, iyi bir şey. Sıkıntı yok, kırılmamız iyi ya.
Tamam yatağımız yok. Ölmek artık ölmek no.
Nasıl iyi bir şey oğlum?
Hayır.
Aa yürünü alabilirsin.
Hayır Can. Oğlum durun gelin kırın şunları. <laughs>
<laughs> Yürü.
<laughs> Kırk.
Kır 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 beleş blok.
Abi gidip şimdi onları tüm gücümüzle vurup elememiz lazım ha.
Kralım işimize geliyor.
Alırız oğlum.
Gelin gelin gelin.
Artık vurabiliyoruz ya, alırız.
Onlar bize gelsin. Ama dur biz düşük canla kalırsak da sıkıntı.
Evet.
<laughs> Ne yapacağız artık?
Aa onların da gitti. Onların da gitti yatağa.
Zort.
<laughs> Yani biz onların onların base'ini kullanırız biz.
Atla lan oradan aşağı.
Dur arkadaşlar.
O adam o kadar bloğu nasıl aldın?
Kırıyorum.
Atlayacak üstüne.
Adam atladığı zaman söyleyeceğim.
Ha, kalsın bu burada, biz gidelim ya.
Koş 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 koş.
İyi, atlarsa sıçtık.
<laughs>
<laughs> Atlamadı.
Ya atlasın oğlum ne olacak?
Allah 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 Allah.
Atlasın. He, ölür oğlum full damage'den.
Koş koş koş.
<laughs>
Koş.
Abi dur. Blok yanlış slot. Su koydu, su koydu. Sıkıntı yok.
Dal dal dal.
Geç geç.
Abi adam geldi, adam geldi, adam alo.
<laughs> Haydi.
Ya dal dal, bir şey olmaz ya. Şunu ben alıyorum. Adam bizim base'e gitti bir tanesi.
Gidiyor bırak. Koş,
Gitsin.
Kaçtı.
bırak ya.
Tamam gitsin oğlum.
Gitsin boş ver.
Koş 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 mağazaya koş.
Oğlum aldım aldım.
Hepsini al.
Ba- bana üç tane şey lazım. Mağazanın içinden çık. Erko.
<laughs> Tamam çıktım.
Tamam aldım.
Bana iki tane altın lazım.
Ah neredesin?
Bakayım var mı? Yok.
Ah.
Eyvallah.
Hadi dalam adamlara.
Tamam.
Tamam.
Yeşil hala orada bekliyor mu?
Ben hazırım.
<laughs>
Ben
Kanka ben yine böcek aldım bu arada. Hazırım ben.
Al al al, böcek lazım. Sen normalde de kullanıyorsun ki zaten böcek.
İki tane ama ya çok alamadım. Evet oğlum ben fireball yerine her zaman böcek alırım.
Adamlar yatağı kaplamamış.
Çünkü
Yünü koymuş.
sıkıntı.
O easy.
arkandayım.
Yoksa fastest CraftRise game ever.
Yukarıdan git.
Arkadaşlar birinde şu anda fireball olsa <laughs> G G oyun.
Ben aldım.
<laughs> Aa varmış.
Aha var.
Lan.
Reflekse bak. Let's Gir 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 gir.
Lan. Geri mi?
Gir gir dal aşağı dal.
Yaşamaz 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 yaşamaz.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ben de ölüyorum.
X Kral T R, X Kral T R.
<laughs> X Kral Tere gel kardeşim sen.
Hayır öldüm ya.
Last.
<laughs>
G G.
<laughs>
G G.
Ben bunu bir daha yapam bence.
Hadi.
Bir daha bir daha bir daha bunu yaparız.
Uyuduğumuz için kaybettik.
Tabi.
Ya da sadece belirli bir belirli bir şey alabilirim sadece.
Evet oğlum. Dans ediyorduk.
Sadece yün alamıyorum. <laughs>
Hayır, yün, yün güçlü, yün güçlü, hayır.
Evet sadece yün alabilirim.
Gün güçlü evet.
Kılıç alabilirim o zaman.
Ya da sadece orta yol çekebilelim sadece.
Ne?
Ne?
Sadece orta yol çekebilelim.
Hayır. Sadece Endstone var mısınız?
Okey.
O tamam olur.
Gold'la alınmıyor mu?
Yok.
Evet.
Demirle alınıyor. yirmi dört demir.
Evet.
Demir demir.
Evet doğru. yirmi dört demire dört tane mi veriyordu? sekiz tane mi? on altı mı?
sekiz tane olması lazım.
on altı ise olmaz bu arada. on altı ise olmaz.
Bakayım.
yirmi dört demire an on iki tane.
Kaç tane veriyor?
Tamam on iki.
on iki.
Tamam iyi.
Tamam yeter yeter.
Tamam hepimiz alsak zaten yetiyor. Ejderha çıkarak mı diyor. <laughs>
Ama beni çekin lan, ölümüne savunup ejderha mı spamlasın?
Midi yarak.
Oy.
Video elli dakika.
Hayır ya, midi, midi yarak yazdım diye altı altı saat şey yedim.
Videoyu, video bir saat direkt.
Ciddi misin?
Evet, midi yarak yazdım sadece.
Can git bunlara sen anti küfürünü at.
<laughs>
<laughs>
CraftRise'de hile yazan koca yürekli developer.
<laughs> Bir de anti cheat koruması yaz.
<laughs> Bir de aynen git bir de o-
Adam, sen kendi client'ını adamların server'ına inject et.
Hadi yol çek.
Bitti oğlum.
Abi ben size önce client yaptım.
Adam yok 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 sarı sarı geldi.
Abi ben size client yaptım. Hile client'ı. Ona bir de alın fix. Kapatmak için anti chat'te bu abi, buyurun.
<laughs>
Bunu engelleyebilirsiniz. <laughs>
Yaparım bu arada.
Ama şöyle bir hile yaptım. Ama üstüne şöyle bir anti cheat de yazdım. Şöyle bir küfür koruması da yazdım.
Bora git yolu tamamla. Oğlum yeter ne kaplı?
Sınav senem olmasa otururum.
dört dört blok kaldı dört.
Hayır bir de işte sınav senemde birazcık de- destek çıkarsanız teşekkür ederim yaz.
Bora gel, dört blok kaldı
<laughs>
Sınavda beni dur dur.
ortaya.
on üç tane de gold lazım.
Ne yapacaksın gold'la?
iki tane gold lazım. Bir
Kıyafet
Adam geldi.
işim var.
alacak.
Selam herkes.
otuz altı sadece.
Arkadaşlar biz MineTC'den atıldık bu arada.
Ben Bora. Aynen.
Nereden atıldık?
Yanlış anlamayın.
Atılınca buraya geldik.
Yoksa MineTC'den atıldık.
Ha.
Biz de o yüzden
Evet.
Biz de
<laughs>
CraftRise'de hile yazmaya girdik.
o yüzden sıralama kasıyoruz.
<laughs> Hile yazmaya girdik arkadaşlar.
CraftRise ile kodluyoruz artık.
on liraya aşağıdaki linkle bulabilirsiniz.
Abi yanlışlıkla yün aldım.
Aferin sana.
Bra.
Neyse şurayı
At at.
Bir yere koy.
kapayım.
Görmedik, atma.
Şşt. Bak şuraya koydum yünleri, yanlış anlamayın.
Sadece
Arkamda adam.
Hadi hadi son üç altın ya.
Sağ.
<laughs> Bas.
Biz hangi rengiz? Lan biz sarı değil miyiz?
mavi. Biz her zaman maviyiz oğlum.
Mavi hep.
Niye ya?
Niye olmasın?
<laughs>
Öyle. Bora geldim.
Hadi bir set alalım artık ya. Heh.
Arkadaşlar ben Diamond'a gidiyorum ya.
Adam geliyor.
Evet.
Adam geliyor.
Evet evet.
Ne yapıyorsun kanka? Otistik misin ya?
Otizm. Boşuna blok harcamayın la. Pahalı onlar.
<laughs> Pahalı lan onlar.
Pahalı pahalı olma. Aha adam ya otistik vallahi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kendi atladı beni.
Ya ben de aşağı düştüm.
Beni
Oo.
Bra.
yirmi tane endstone gitti ya.
Oğlum elması. Oha bu ne?
Oha!
Tek troll.
Chat ne diyor bu?
<laughs> Tek troll sen misin oğlum?
Oğlum o ne? İki vurdu.
Oha chat ne diyor bu?
Protection. Protection artı zırha sharpness artı elmas kılıç. Ay elmas zırh.
Ya hiçbir şey ya alırız.
Demir kılıç.
Hiçbir şey mi? Ne diyorsun?
Hiçbir şey alırız.
Nereden lan adam? Aa, ben bir yerden hasar yedim. Korktum. Ha, tamam.
Abi ben yine yün aldım.
Aa ben de yün almışım lan.
Bak izle.
Adam Adam knockback yemiyor.
Dur ben niye götürürsün?
Adam attım orada elmas. Elmas zırhı attım aşağıya.
Arkadaşlar krallık çok riskli.
Gorr.
<laughs> Gobur.
Bora öldü galiba. Yok ölmemiş.
Buradayım buradayım.
Arkadaşlar ben biraz kaşınacağım. Adamlara oyunu zehir edeceğim.
Ne yapacaksın? Söyle de biz de yapak.
Abi elması yol çeken var mı hiç?
Ben gidiyorum şu anda.
Oo!
Elmas lazım. Demiri yükselten böyle olmaz.
<laughs> Evet şükür yarabbim. <laughs> Ama demiri yükseltmek için gereken demirimiz yok.
<laughs>
Aha. Sarı da gitti.
Aa yeşil yeşil geldi bekle.
Alamadım.
Kırmızı gitti lan, sarı değil.
Tamam kırmızı gitti demedim mi?
Koş. Erko koş.
Ya adam laga girmiş. Kır da göreyim.
Öldünüz mü?
Yok yok.
Ölme ölme çekil ya, kesemeyiz öyle.
Ya bir şey olmaz.
Elmaslar bizde mi? Abi boşa geldik.
Ya.
Adamda lag var. Kes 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 kes.
Erko teksin orada biliyorsun değil mi?
Oğuz ne yapıyorsun? Canım.
Evet biliyorum.
Hı?
Çaldım.
Adamlar gelmiyor ki üstüme. Ben adamların base'indeyim.
Bekle bekle.
Çaldın.
Geliyorlar artık.
<laughs>
Ya.
<laughs> Erko tekten geldi.
Çaldım. <laughs>
Gel gel yardıma gel. Bora.
Nasıl geleyim oğlum, delirdim mi? Öldün sen.
Bir şeyin yok mu?
Bidon yok.
Ha ben keserim bunları böyle. Kesemedim. Gençler videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Discord adresi ve Twitch adresi açıklama kısmında var. Oradan bakarak gelirseniz sevinirim. Daha fazla troll videosu istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, trollün konusunu da yorumlar kısmına yazın. Gene bizim MineTC ekibiyle veya benim Twitch ekibiyle yapabiliriz. Yani duruma göre yaparız. Siz yorumlar kısmına yazın. Konusunu da yazmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yayınlarda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.